İyi akşamlar efendim. Bugün on Kasım iki bin yirmi beş Pazartesi saat on dokuz. NOW Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugünkü etiketimiz Atanın huzurunda. Atamızı kaybetmemizin üzerinden seksen yedi yıl geçti. Bu vesileyle tabii kaybetmedik. Yani belki fiziken aramızda değil ama her türlü fikriyle, dehasıyla aramızda. Bütün hikayesiyle, cumhuriyetiyle, kurduğu devletle, verdiği sırlarla aramızda. Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, bu memleket için emeği geçen herkesi hasretle, minnetle, rahmetle, saygıyla anıyoruz. Ee, onunla ilgili aralara serpiştireceğimiz, bize de yine ışık tutacak bir takım alıntılar olacak. Şimdi haberlerimize başlayalım. dokuzu beş geçe hayat durdu.
Köprüde, iş yerlerinde, meydanlarda, balkonda, denizde, havada. Saat dokuzu beş geçe hayat durdu, sirenler çaldı. Yaşlı gözlerle, dinmeyen özlemle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk aramızdan ayrılışının seksen yedinci yılında tüm Türkiye'de anıldı.
Ne mutlu atam gibi birinin evladı olduğum için.
Heyecanla bekliyorlar. Zamanın durduğu o an için saatler dokuzu beş geçtiğinde zaman duracak ve burada Atatürk anılacak.
Bir milleti yasa boğan tarih on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz ve o an saat dokuzu beş geçe her yıl olduğu gibi zaman durdu. Sürücüler araçlarından indi, çalışanlar iş yerlerinde saygı duruşundaydı. seksen bir ilde, meydanlarda, sokaklarda o an duygu yoğunluğu giderek katlandı. Bayburt'ta lise öğrencileri atasını böyle andı. Şırnak'ta da askeri helikopterler saat dokuzu beş geçe havada bekledi. İzmir Karşıyaka'da saygı koşusuyla Hint Okyanusu'nda ilerleyen yük gemisinde böyle anıldı Atatürk. Denizli'de de doksan beş yaşındaki Hilmiye Anılır'ın andımızı okuması herkesi duygulandırdı. Gözlerindeki ışık, Cumhuriyet'in hiç sönmeyen ateşi gibiydi.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, Atatürk'ün çocuğum.